Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi iki Aralık Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Sertleştirilmiş mülteci yasalarının hükümete getirisi olmadı. A F D'ye gerek yok. Biz de göç yasası çıkarabilir, mülteci yasalarını sertleştirebiliriz. Mesajlı politika koalisyon ortaklarına seçmen desteğini artırmadı. Alman Kamu Televizyon Kurumu A R D'nin Deutschland Trend adlı anketine göre Almanların önemli bir bölümü yeni yıla karamsar giriyor. Halk ekonomik refah konusunda bir yıl öncesine göre daha da kötümser. Deutschland Trend araştırmasına katılanların yüzde kırk biri önümüzdeki yıl ekonomik durumun kötüleşmesini beklediğini söylerken yüzde kırk altısı yeni yılda ekonomide önemli bir değişiklik beklemiyor. Özellikle düşük gelirli insanlar ekonomik durumlarının iyileşmesini değil kötüleşmesini bekliyor. A R D'nin anketinde vatandaşların hükümetin icraatlarından memnun olup olmadıkları, göç ve mülteci yasaları hakkında ne düşündükleri yer almadı. Bunun yerine her zaman olduğu gibi hafta sonu genel seçimler yapılsaydı siyasi tercihiniz ne olurdu diye soruldu. Anket sonuçlarında genel olarak çok az hareketlilik gözlendi. C D U C S U yüzde otuz iki, Irkçı Faşist Parti A F D yüzde yirmi bir ve Sosyal Demokrat Parti S P D yüzde on dört ile son anketle aynı seviyede kaldı. Yeşiller bir puan kaybederek yüzde on dörde düştü. F D P ise yüzde beşe yükseldi. Sol Parti yine yüzde üç oy alarak ankete göre federal meclise giremeyecek. Bu da göçmen politikalarının sertleştirilmesi gibi konularda A F D ile rekabet eden koalisyon partilerine seçmen desteğini artırmadığı şeklinde yorumlanıyor. Trafik ışığı hükümetinin mülteci politikasına ilişkin son kararlarının ardından mülteci geçmişli bir grup Yeşiller Partisi üyesi partiden ayrıldıklarını açıkladı.
Pro Asyl'ün mülteci politikası sözcüsü olan Alois liderliğindeki grubun yaptığı açıklamada temel bir insan hakkı olan sığınma hakkını fiilen ortadan kaldıran Avrupa Ortak İltica Sistemi reformuna ilişkin anlaşma ve birçok mültecinin temel haklarının büyük ölçüde ihlal edilmesine yol açacak olan sözde geri dönüşü iyileştirme yasası mültecilere karşı yeşil politikaya tarihi bir ihanettir denildi. Temel hakların büyük ölçüde ihlal edilmesi korkusunu yaşayan altı imzacı parti içinde giderek artan mülteci karşıtı söylemin hiçbir şekilde sağa karşı bir mücadeleyi temsil etmediğini, aksine sağa kayma sinyali verdiğini ve bunun özellikle kritik olduğu ifade edildi. Yıkılan ağaçlar yolları ve rayları işlemez hale getirdi. Almanya genelinde özellikle de kuzeyde etkili olan Zoltan adlı fırtına büyük hasara yol açtı. Devrilen ağaçlar nedeniyle raylar ve yollar kapandı, feribot seferleri iptal edildi. Kuzey Denizi kıyısında ve Hamburg'da sel riski oluştu. Federal Denizcilik Ajansı su seviyesinin fırtına sonrası ortalama gelgitin yaklaşık üç metrenin üzerine çıkabileceğini açıkladı. Fırtınanın verdiği hasar nedeniyle bölgesel ve uzun mesafeli seferlerde çok sayıda iptal ve gecikme yaşandı. Demiryolu işletmesi kuzeydeki demiryolu hatlarının kötü etkilendiğini duyurdu. Hamburg'la Frankfurt ve Hamburg-Münih arasındaki bağlantılar ya iptal edildi ya da gecikmeli yapılabildi. Köln ve Kassel arasındaki I C E ve I S trenleri de iptal edilenler arasında yer aldı. Fırtına Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde de etkili oldu. Acil durum ve kurtarma hizmetleri çok sayıda yardım çağrısı aldı. Bonn'da polis devrilen ağaçlar ve hasar gören araçlar nedeniyle yaklaşık yetmiş altı acil durum çağrısı aldı. Köln'ün Pol bölgesi fırtınadan çok etkilendi. Sokaklar hasar gören binaların enkazlarıyla doldu. Fırtına nedeniyle Saksonya-Anhalt eyaletinde gece boyunca çok sayıda ağaç devrildi, dallar ve yol işaretleri koptu. Salzwedel'de bir minibüs şiddetli rüzgar nedeniyle yoldan çıktı. Zoltan fırtınası tüm Almanya'yı etkiledi. Dün akşamdan bu yana ağaçların devrilmesi nedeniyle Hessen'in birçok yerine kurtarma ekibi sevk edilmek zorunda kaldı. Hessen'deki çok sayıda eyalet ve bölge yolu bu sabah hala ulaşıma kapalı durumdaydı. Kurtarma ekipleri şehir ve kasabaların iç kısımlarındaki sokakları temizlemek için gece boyunca görev yaptı. Kassel'e giden tren yolcuları geceyi otellerde geçirmek zorunda kaldı. Frankfurt'la Fulda arasındaki demiryolu trafiği büyük ölçüde durduruldu. Bugün trenle seyahat etmek isteyen herkes gecikmeleri ve iptalleri göze almalı.
İsrail'in yedi Ekim'den bu yana yoğun saldırı altında tuttuğu Gazze şeridinde öldürülen Filistinlilerin sayısı yirmi bin elli yedi olarak açıklandı. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı konuya ilişkin yazılı açıklamasında İsrail'in saldırılarında son kırk sekiz saatte üç yüz doksan Filistinlinin öldüğü, yedi yüz otuz dört insanın da yaralandığı kaydedildi. yedi Ekim'den bu yana süren saldırılarda yaralananların sayısının ise elli üç bin üç yüz yirmiye yükseldiği belirtildi. Ancak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yapılması beklenen Gazze şeridinde düşmanlıkların geçici olarak durdurulmasına yönelik acil adımlar atılması ve Gazze şeridinin tamamına hızlı, güvenli ve engelsiz şekilde insani yardımların ulaştırılması çağrısında bulunulan karar tasarısına yönelik oylama dördüncü kez ertelendi. Geçtiğimiz pazartesi gününden bu yana ertelenen oylamanın yarın yapılacağı öğrenildi. Karar tasarısının ilk hali Amerika Birleşik Devletleri'nin itirazı nedeniyle tartışma konusu olmuş, Amerika Birleşik Devletleri'nin insani yardımların bölgeye engelsiz ulaştırılması için çatışmalara ara verilmesi şeklindeki çağrıya karşı çıkmıştı. Bunun üzerine karar tasarısında yapılan değişiklikte genişletilmiş insani yardımların Gazze'ye kesintisiz ve güvenli şekilde ulaştırılması için acil adım atılması ve çatışmalara sürdürülebilir bir şekilde ara verilmesi için gerekli koşulların oluşturulması çağrılarına yer verilmişti. İmar ve İskan Bakanı Geywitz, Almanya'da gelecek yılda bu yılki kadar dairenin inşa edileceğini söyledi. S P D'li politikacı Rheinische Post'a yaptığı açıklamada bu yılın sonunda yaklaşık iki yüz yetmiş bin dairenin tamamlanmış olacağını ve iki bin yirmi dört yılında ise bu sayının iki yüz altmış beş bin olacağını ifade etti. Federal hükümet artan kiralarla mücadele kapsamında her yıl dört yüz bin konut inşa edilmesini kararlaştırmıştı. Alman hükümeti yüz bini sosyal konut olmak üzere yılda dört yüz bin yeni konut inşa etme hedefi koymuştu. Ancak son yıllarda sadece yirmi beş bin civarında yeni sosyal konut inşa edildi. Ancak bu sorunla uğraşanlara göre hükümetin yılda yüz bin sosyal konut vaadi bile uygun fiyatlı konut eksikliğini gidermek için zaten yeterli olmayacak. Sosyal konutlara ek olarak yılda en az yüz bin ucuz konuta daha ihtiyaç var. Hedefler ve gerçekler arasındaki uçuruma dikkat çeken Evsizlere Yardım için Federal Çalışma Grubu Genel Müdürü Verena Rosenke, son yıllarda sadece yirmi beş bin civarında yeni sosyal konut inşa edildi. Bırakın artışı, sosyal taahhütlerin sona ermesi nedeniyle sosyal konut stokunda oluşan azalma bile telafi edilemiyor, dedi.
Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sevgi ve sağlıklı kalın ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.